Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle beraber Minecraft Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Önceden de iki video çekmiştik. O videolarda benim dünyam silindi sürekli. Yani ben sildim. <laughs> O dünya, bu dünyayı silmeyeceğim ve devam edeceğim. Diğerki bölüm yarın veya öbür gün olabilir. Bildiğiniz gibi Bildiğiniz gibi yaz ayı geldi. Yaz ayı geldi. İki gün sonra benim karne günüm. Umarım güzel bir not alabilirim. Alabilirim. Yani herkes karne alacak. Şu an izleyen herkes karne alabilir. Şu an o, o kişi karne, yani hiç kimse te, o takdir al, takdir aldığı için teşekkür et, teşekkür alan birini teşekkür alan biriyle dalga geçmesin. Yani yani böyle de bir şey yani. Şimdi birkaç tane, yirmi tane odun kırmam gerek. yirmi tane odun kırıyorum. Bu arada yeni bir tane mod paketi yükledim. Bu arada yeni bir tane mod paketi gibi bir şey yükledim. Tamam. Bunlarla on iki tane. iki tane de. Neden iki taneyse? <laughs> Bakın zaten mod paketi yüklediğim buradan belli. Bakın burada kalkan, God of War. Bakın. Bu, bu. Bunu, bir de bu. Tahta balta ve tahta gibi eşyalar zaten normal. Ama kılıçlar birazcık değişmiş böyle. Tam böyle toprak gibi bir şey olmuş. Burada taş kıracağım. Şimdi burası benim taş kırma alanım. Oh. Oha, rahibe koyun. Nereye ışınlandı oğlum? Oğlum koyun ışınlandı resmen. Bildiğin. Birisi bana ok mu atıyor? Aa, bir, burada ok var. Birisi bana ok atmış. Ha bak burada. Neyse bunu öldürmeyeceğim. Masum masum dolar. O ne be? Zombi. Zombi gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. İki tane daha geldi. Hadi. Oo, üç tane oldu. Ama üç tane de olmaz ya.
Kaçın. Al. Al tıbbı. Acilen benim şey kas almam lazım. Yoksa bunlara karşı zayıf düş. Örümcek mi? Hadi gel. Hadi. Örümcek adam. Hadi gel. Seni ağlarım ha. Seni ağlı. Ağ, kendi ağınla bağlarım seni. Tamam, koyun şuraya. Arkadaşlar, umarım demir gibi bir şey falan buluruz. Çünkü oyunda ana amacımız böyle dolaşıp köyleri... Aa, fırça. Bildiğiniz gibi oyuna yeni güncelleme eklenmişti. Taş kılıç böyle garip bir şey olmuş. Ama en iyisi bu arada şey olmuş he. Bu arada bu mod paketli, bu arada bu mod paketi harika. Bu mod paketi harika cidden. God of War gibi gösteriyor kılıçlara böyle. Taş kılıç. Artık taş kılıç kullanıyorum ve taş kılıç da aşırı güzel. Ama burada mı arasam acaba? Yok. Burada da moblar falan var. İskelet vardı az önce. Okunu geri almış. Burada, burada üç tane creeper mı var? Yok, ben buraya bulaşmam. Kesinlikle ben buraya bulaşmam. Çok kasıyor ya. Böyle oynayın. Böyle yapıtlarını çok kasıyor. Ya da oyunda yeşil Steve mi var? Kon gerçekten aşırı kasıyor ya. Bundan başka bir tane mod paketi bile yüklemedim ha. Shader'ı hiç yüklemedim. Ve çok kasıyor ya. Aa, demir. Demir buldum sonunda. Dur.
Oradaki koyunun bana bakması <laughs> ya da bir Minecraft efsanesi falan mı buldum oğlum, gördükçe kazıyor. Ve oradaki koyun ne öyle bana bakıyor böyle garip. Oh, sonunda çıktın. İki tane demir var. Bugün şanslıyım he. Şans efsanesi kuracağım ben. Ben Minecraft'ta bir şans efsanesi kuracağım. Şanslı bir efsane. Cihazınızda Minecraft'ın dünyaları ve ayarları bu cihaza kaydetmek için kullanabildiği alan neredeyse bitti. Yine öyle de yeter. Oğlum bu ne? Gerçekten çok kötü. Arkadaşlar Allah'tan bir tane Five Nights at Freddy's varmış. Onsuz onsuz video çekemezdim ha. Son sonunda Five Nights at Freddy's varmış. İyi ki Five Nights at Freddy's varmış harbiden ha. Evet. Bu gece de sanırım bu Foxy gelecek. Dur. Sesi bakayım. Bunlar çok hızlı geliyor kesinlikle.
Hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Bu gecede.
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active progress.
Easter egg. Aha, şimdi buldu. Şimdi geliyorlar.
Uh, it might be a good idea to peek those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Oğlum
Uh, interestingly enough,
daha ilk bölüm. Kamera kapanmıyor.
be awesome.
Ha, kapanmıyor.
I've heard they're a lot more active in the dark, though, so hey,
Oğlum bunda da kamera kapanmıyor. Kapansana.
you're running out of power, right?
Oğlum kamera kapanmıyor.
I want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Oğlum yemin ederim kamera kapanmıyor. Oğlum harbiden kamera açılmıyor. Bu ne?
So if, if you can't find something or someone,